Borç batağında olan bir belediye nasıl olur da siz yurt dışına gezi yapabilirsiniz?
6 yaşındaki kızını yine kendi cemaatinde insan müsveddesiyle evlendirerek yıllarca istismar mağduru haline getirmiştir.
İyi Parti Uşak İl Başkanlığı parti binasında basın mensuplarıyla bir araya geldi ve gündeme dair açıklamalarda bulundu.
İyi Parti İl Başkanlığı tarafından düzenlenen basın toplantısına İyi Parti İl Başkanı Ayşegül Obalı, İyi Parti Merkez İlçe Başkanı Murat Taşkın, İyi Parti Belediye Meclis Üyeleri ve partililer katıldı.
Son günlerde güzel ülkemizde maalesef ki bizlere kıyamet kopsun artık cümlesini kurdurtan bir gerçek ile yüzleştik. Sadece ve sadece 6 yaşındaki bir çocuğu evlilik adı altında başlayan ve yıllarca süregelen bir çocuğun istismarı ile karşılaştık. Bir cemaate bağlı bir vakfın kurucu sözde baba 6 yaşındaki kızını yine kendi cemaatinde 29 yaşındaki sözde insan müsveddesiyle evlendirerek yıllarca istismar mağduru haline getirmiştir. Bu büyük bir sapkınlıktır, çürümüşlüktür ve düpedüz tecavüzdür.
Haziran dönemi ve 30 Ağustos takip eden Kurtuluş Haftası etkinlikleri için konserlere harcanan milyonlarca lira para. Meclis üyeleri ve belediyedeki bazı daire müdürleriyle birlikte bir yurt dışı gezisi yapıldı. Tabii ki belediyeler bu yurt dışı gezilerini yapabilir. Biz yapılmaz demiyoruz. Ama ve lakin 8 yıldır şunu bağırıyorum. Diyoruz ki eğer belediye borç batağındaysa, eğer belediye bankalardan çektiği kredileri ödeyemez hale geldiyse ve geçen yılki denetimlerimizde sadece icra masraflarına ve avukatlara ödenen paraların 11 milyon lira gibi bir rakama ulaştı. Bakın ana paradan bahsetmiyoruz. Sadece dosya masrafları, mahkeme masrafları, avukat masrafları ve masraf bedeli olarak ödediğimiz para rakam milyonları buluyor. Borç batağında olan bir belediye.
Maalesef o çamurun içerisinden çıkmak için çok uğraştı, çok para harcadı. Onun için tekrar o çamura gitmemesi için burada Sayın Belediye Başkanımıza, valimize, mülki amirlere rica ediyorum. Bu takıma bir şekilde sahip çıkalım ve düştüğümüzde tekrar geri çıkmamız maalesef çok zor olacak. Yol yakınken bir tedbir almalarını tavsiye ediyorum. Onun için de Uşak Spor'u sevenlere, aşigolara, bütün spor adamlarına şimdiden inşallah en başta dediğim gibi stat projesinin sadece bir müjdede kalmamasını, aynı zamanda bir an evvel temel atılmasını temenni ediyorum.